Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynayacağız ilk defa. Hadi kutuları açalım.
Ve yanında ben varım.
Evet, Halleren var. Halleren'in hayal dünyası, bakalım hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala abone olup video like atıp beğenin bizi çok.
Hileli Brawl Stars bu. 100 like gelir inşallah.
100 abone de gelir arkadaşlar. Benim kanalıma abone olun.
Aha! Crow!
Oha iyi.
Arkadaşlar Crow çıktı savaş kutusundan. Hileli bu bir de.
Ben de geldim. Ben de bütün karakterler olduğu için. Yes. Bekle, ben seni davet ettim. Şu kutuyu aç.
Bana Crow çıktı.
Gel.
Ah, kabul et. Dur bir ben kutularımı açayım.
Tamam, bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kutudan bazen hiçbir şey çıkmayabiliyor. Şuraya yaslanalım hadi. Arkadaşlar 3 efsanevi çıktı, 2 kromatik çıktı. Colette ve Gale. Ne çıktı? Carl.
Ya ben çok iyi bir şey çıkacak sandım.
Leon çıkacak sandım ha.
Leon kaldı efsanevi.
Ama Süper Ender de bitti. Kromatikte de Surge kaldı.
<laughs>
Surge çıksın.
Şöyle çıkabilir yani.
Çıkmadı.
Bakalım.
Wow. Surge yok. Surge yok. Büyük kutu açacağım.
Biraz da büyük kutu aç. Bir tane de açmışsın sadece.
Çıkmadı. Çıkmadı. Çıkmadı.
Hadi.
Lan. Neden çıkmıyor? 2 yazıyor.
Crow çıktı, ne haber? Daha ne istiyorsun?
Evet, Surge istiyorum. Poco.
Poco ya.
<laughs>
Çok kötü. Bir maç atalım mı?
Atmayalım. Şimdi kutuları bitireyim hızlıca.
Gel gel atalım. 3 tane kutu daha aç.
Bir.
1
Büyük kutu açacağım.
2 zaten
Bir son kutudan da karakter çıkıyormuş ya.
üçüncüsü de son.
Çıksın, başka bir şey istemem.
3. Ne çıkıyor?
Bir de Surge çıkıyormuş ya da Leon. Ya!
Ya çıkmadı.
Hadi Colette'le maç yapalım.
Ben Leon'um.
Dur be. Karakterlerde ben Crow seçeceğim.
Sen Crow mu?
Crow seçeceğim.
Tamam, ben de Leon.
Hangi Crow mu? Mecha Crow.
Tamam hadi.
Sen de Leon seçtin.
Aynen.
İnşallah atmaz.
Atabiliyor arkadaşlar. 20 saniye beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar var ya.
Hileli Brawl Stars için o kadar bekledik ki.
Ben yükledim.
Çok teşekkür ederim. Lan attı.
Adam ya attı.
Bir daha hazır ver.
Ben Mecha Crow seçtim.
Ya da boş verin. Hazır ol bakalım. Video kaç dakika? 3 dakika.
Abi neden açılmıyor?
Bekle bak 11 10 saniye var daha.
9 8 7 6 5 4.
Niye gerçek Brawl Stars'taki gibi değil ya?
Evet çok. Ha başlıyor.
Bakalım.
Altın Mecha Crow seçtim ben.
Şunu sen kır istiyorsan ya da sen kır.
Ben kırdım.
Ben de başka kutuya gireyim. Oha çok kutu var. Her yerde kutu var.
Çok güzel bu oyun değil mi?
Anam anam şey.
Arkadaşlar ben artık videoda hileli Brawl Stars oynayacağım.
Anam bir ölmüş lan. Bir hareket etmiyor.
Aa sen öldürdün.
Aynen biyi ben öldürdüm. Aa şimdi şeyi öldüreceğim ben. <clears throat> Ben
Ya bir ultimi dolduracağım ya.
ne şunda daha Sprout'u öldürdüm.
Tamam. Evet enerjileri aldın mı?
Evet bak şimdi klonum geliyor. Klonum.
Hayır.
Klonum var bak. Hangisi benim?
Haleren ultine bas.
Hangisi benim?
Şu yürüyen.
Ya hayır ben değil, hiçbir değil bunlar. Lan! Nasıl öldü lan o?
Ya. Çünkü ölebiliyor öyle.
Çok.
Ultine basma.
Sen gel. Bizim üç takımız biz. Biz üç takımız. Gelin buraya Şerafettin manyaklar.
Lan.
Öl! Öl!
Dur lan. Dur lan.
Öl!
Dur lan.
Öl! Öldürdüm.
32 can.
32 canla. Lan benim öldürme beni. Hadi.
Hadi be.
Sen kime şekil?
Abi almasaydın yükleri. Frank geliyordu.
Oğlum o zaman şeyi alacaktı. Frank alırdı.
11'liksin.
Gel 8'likli Frank'i de alırım ben. Ama sen gel öyle de alacağım.
Aa yakından öldürürsün onu. Mecha Crow.
Aa şeyi attı. Aa, şarkı açtı. Hu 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 hu.
Hayır.
Sen kime şekil? Tek attım lan Bibi'ye.
O da bana tek at.
Hı, bir. Bir.
Lan. Ultine neden basamadın? Lan. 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 Lan.
Hadi be.
Bir can.
Ana lan bir canı kalmış adamın.
30.
Bana da 30 kupa geldi. Hadi biraz daha kutu aç bakalım.
Tamam. Aç kutuları. Hiçbir şey çıkmayacak ama.
70 ya da 80 kutu olduğunca bırak.
Tamam.
Yani 20 kutu aç. Ya da 70 kutu aç. 30 kutu aç.
Lan.
20'sini bak 20'sini şeyde aç. Büyük kutu, savaş kutusu.
Tamam.
Onunu da aç.
Açamıyoruz. Aa, bir şey çıkmadı.
Hadi be, ben de bir an bir şey çıktı sandım.
Savaş kutusundan çıkıyor. Onu açalım. Ha, bunu bitirelim.
Savaş kutusundan çok iyi şeyler çıkıyor.
Evet.
Hadi be.
Mesela Poco.
<laughs> Nasıl ya? Crow.
Evet, Spike ile. Ya Leon çıksın artık. Al.
Biraz da ben açayım mı kutu?
Dur be. 10 tamam. Ne çıktı ne çıktı?
Bir tane de ben açayım mı?
Aç sonra bende.
Kaç tane açayım ben de biraz.
Tamam.
Arkadaşlar ben de açıyorum.
Telefonum kapandı.
Olsun. Birazdan açarım.
Ver sıra bende.
Yok ya. Ben de biraz da açayım. Birazdan mega kutu açalım mı?
Açalım. Hatta şimdi mega kutu açalım.
Bekle ya, olmaz. Şimdi açarsak şey karakter pek çıkmıyor. Hem hızlı da açamıyoruz. Bunu çok hızlı açıyoruz.
Video 5-6 dakika oldu ama.
Birazdan bu karakter çıksın ya.
Ya ben açayım.
Bakalım senin kaç karakterin olmuş?
21.
21. Oy. Neler o. Tamam.
Nita nerede?
Nita bak en başta burada. Aa, Nita'nın kostümleri.
E nasıl alacağız bunu?
Nita'ya bende var. Biraz gidince alıyorum. Hadi gel biraz daha maç atalım.
Tamam. Ben Mega Crow almayacağım.
Ben Crow'umu alayım mı? Hayır, ben Crow almayacağım. Ben inat Search alacağım ben.
Arkadaşlar ben bir şeyinin şeyini seçeceğim.
Sen de bir tane şey al. Kromatik al. Ben kromatik.
Aa, şeyinin yıldız gücünü deneyeceğim.
Boş ver, oyunda denersin.
E normal.
Gel gel hadi.
Gel. Ben şimdi seçmeyeceğim.
Sen de kromatik bir tane kromatik al.
Colette seç. Aa, ben Crow seçeyim mi? O zaman ben de Colette seçiyorum. Ay normal Colette değildi ya.
Atmasın gene de ya. Olsun.
Olsun.
Aynı Colette zaten. Bir fark yok. İnşallah atmaz. Atıyor biliyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bana attı.
Attı aynen. Sen başka karakter seç.
Karakter seçeceğim ben. Gale olur mu?
Gale seç, Gale.
Aa, bunu yükseltelim.
Gale seç, Gale.
Tamam. Gale.
Gale'ın kostümünü nasıl seçelim? Yılanı var.
Gale. Maç çarptıktan sonra.
Gale'a Prens Gale gelecekmiş de gelmemiş. Öyle diyorlardı, gelmemişler.
Evet.
Prenses Gale falan gelecekti, gelmemiş.
Ne prensesi?
Prens Gale, aynen lan, Prens Gale gelecekti, gelmedi.
Prenses olmaz o kız demek.
Ben size
Arkadaşlar adım Yağız.
Yağız Aksoy. Haydi ya Yağız.
Oyundaki... Aa!
Ana o hangisi klon?
Klon basmış.
Tamam.
İkisi de mi klon?
İkisi de mi klon? Aynı.
Aa, birisi klon değilmiş.
Aynı.
Adam şaka yapmaya çalışıyor ya. Robo Mike gel lan.
Aa, Robomike sen bir yerden ben bir yerden.
Ben buradan geldim.
Ben zaten oraya gaz oldu.
Kaçma.
Gaz oldu, kaçamazsın. Öldürdü mü?
Öldürmedim.
Aha orada. Robo Mike.
Aksesuarına bak.
Oo, çok iyi ışınlandın.
Oha.
Çok iyi.
Gaz öldü.
İyi de lan, çok iyi hareket yaptık değil mi?
Evet, şekil hareket. Ben de koyacağım. Arkadaşlar artık ben video hileli Brawl Stars oynayacağım.
Belki gerçek biraz.
Arkadaşlar 1000 kişi izliyor, 1000. Allah Allah. Allah, nasıl 4000 vuruyorsun?
Hayır. Kaçın. Ya.
Şimdi basmasaydım.
Sonra bassaydım. O tam gelince bassaydım.
0. Ben geliyorum.
Ben eksi 30 yaptım. Biraz daha kutu.
Ha dur, kutu açalım.
Belki karakter çıkar. O 100 kutu aldı.
Hadi be.
Hadi be.
Oğlum artık bir gizemli çıksın.
Ya efsanevi Leon çıksın bari.
Büyük kutu açacağız.
Bu ne ya?
Ya mega kutu açalım.
Birazdan. Evet. Olmadı ya. 2 saattir açıyor.
Mega kutu açalım.
Tamam.
Arkadaşlar mega kutu açacağız. 3 yaz.
O 3 yazdı. Ya 4 yazınca karakter çıkacak. Yer değişiyor. Ay benim birisi arıyor. Alo. Ha.
Arkadaşlar bakın hiçbir şey çıkmıyor. 4 yazdı.
Ne çıkıyor?
Hiçbir şey.
Ya oha!
4 yazdı, hiçbir şey çıkmadı. 5 mi yazacak?
5 yazmaz ki.
4 yazdı.
5 yazamaz ki bu hileli Brawl Stars. Hileli de 5 yazamıyor.
Lan.
Savaş kutuları aç. Savaş kutularından çok iyi şeyler.
Dur be. 5 tane daha bundan açalım.
Ben de alayım mı?
4.
O 4.
Yavaş açalım o zaman. 4 yaz.
Yok yavaş açınca bir şey olmaz.
Yok, hızlı açalım. 97.
Versene ben biraz açayım mı?
Savaş kutusu açalım. Hadi be.
Versene ben de bir kez açayım mı? Ben açıyorum. Olur mu?
Evet.
Açayım mı senin?
Aç. 3 yazıyor hep.
Ya 4 ya 3. 4. Hadi be. Şansa geliyor herhalde.
4.
Ya bu ne?
4.
5 yazarsa çok iyi şey çıkabilir.
Evet.
1, 3.
Sıra bende.
Hızlı açıyorum şu an, bayağı hızlı. Ben bu ne ya? 2 saat bir şey çıkmıyor.
Ben açayım.
Gel, video 12 dakika oldu.
Hı. Ben bunu 15 dakika yapayım.
Gel bir tane tur atalım.
Tamam.
4 yazdı. Hayır.
Son bir tane savaş kutusu açayım. Ya da büyük. İki tane büyük kutu.
Büyük kutuları bitir.
Bunları bir
Büyük kutuları bitir.
3 yaz.
Oh! Surge! Hadi bakayım. Surge çıktı.
Surge seçeceğim. Sen Surge seç.
Ben ne seçeyim?
Ben Surge. Sen Colette seç.
Yok. Ben Surge seçmeyeceğim. Ben Crow seçeceğim aynen.
Crow seç. Surge çıktı.
Yılın birinde bile çıkıyor, bir şey çıkıyor. Leon ne zaman çıkacak?
Bilmiyorum. Bu maçtan sonra.
Kromatikler bitti. Efsaneviler kaldı ya.
Bir tane.
O da Leon. Oyuna yeni efsanevi gelir mi?
Evet. Bence gelir. Shrek.
Ne lan o? Şirek ne?
Hani bir film var ya.
Bilmiyorum onu ben. Sen bunu al. Aldık ikimiz birlikte. Bakalım. Birazdan da dostluk maçı atalım mı?
Atmayalım.
Atalım atalım.
Ya video 15 dakika olmaz.
Birbirimizle kapışacağız.
14 dakika oldu. Hemen öl. Hemen öl.
Olmaz olmaz.
Hemen öl.
Hayır.
Ya çok az saniye var. Videonun bitmesine çok az saniye var.
Öyle. Öldürüyor. Oha ya Josh neydi?
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ve bay bay.